Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, diğerki videoda e, e, ücretsiz kodları denemiştik. Ve e, devamı gelecekti ve devamı. O zaman başlayalım. Şöyle bir tane ayakkabı da vardı. Böyle. Kod. Bence çok güzel oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir de şurada YouTube plaketi var, iki yüz k. Neyse, aa biraz daha bir şey var. Bu ne böyle? Ne? Anlamadım bunu arkadaşlar. Neyse, bunları koyalım.
Hadi hayatım.
Böyle. Şöyle bunları da koyalım. Ama şu YouTube plaketine bayıldım. Çok güzel değil mi bu YouTube plaketi? Ve üstte de bir tane böyle çok güzel bir şey yiyor. Ay şey yapmayı unutmuş. Ayakkabıyı. Evet, bu da buraya geçsin. Bakın.
Fakat arkadaşlar o karakterin aslı şöyleydi.
Bir de buraya geçmesin.
Arkadaşlar oyuna hiçbir zaman herhangi bir karakter saldırmamış.
Bir de buraya geçsin.
Sadece gelmiş.
Aha, yine karakterlerim.
Fakat bu gördüğünüz bilim adamı adlı karakter oyuna kozmetik olarak eklenmiş. Benim bir kendi
Ee, şimdi de şunu açalım.
Palyaço gibi arkadaşlar. Bu gerçek bir tabanca değil. Oyun karakterler oyuna yeni gelmiş palyaço tamamen olayın aslı buymuş.
Burada da yüz K çıktı.
Ben de bunu yeni öğrendim. Arkadaşlar eğer kupa yolu ödüllerine gelirseniz ve kupa yolu ödüllerinin hepsini sayarsanız toplamda doksan dört tane kupa yolu ödülü olacak.
Bakın.
Şimdi bunların hepsini tek tek saymak isterdim fakat tek tek saymayacağım.
Böyle.
Ama şunları tek tek söyleyebilirim.
Uy, üstü ve altı bayağı iyi.
Çünkü neden doksan dört tane bir tane bunlar beş bin kupalı adam gördüm.
Çok beğendim.
kırk bin kupalı insanlar bile var. Ve kupa yolu ödülü on lira beş lira böyle Arkadaşlar karakterlerin hepsine bakarsanız hiçbir karakter ücretsiz.
Böyle. Şuna bakar mısın?
Fakat oyundaki özel tek bir karakter.
Böyle şeyler var.
Üç beş Arkadaşlar Sakura Spike kostümüne bakarsanız Sakura Japonya'da bir ağaç anlamına geliyor.
Ayakkabı da var. Başka bir şey yok arkadaşlar.
Yani Sakura bir ağaç varmış.
Koyalım bunları da.
Pembe pembe bir ağaçmış. Ve bu ağaç cidden çok ilginç. Çünkü orada Sakura pembe tamamen Sakura Spike Japonca'daki bir ağaca esinlenmiş.
Hadi diğer pakete. Diğer paketimizde bu var.
Ve oyunda Japonya'daki Sakura Spike'ın görüntüsünü görebilirsiniz. Böyle çok güzel bir görüntüsü var.
Ayakkabı.
Ben isteyen oyunun kendi güzel kostüm.
Bu ve üstü var.
Fakat ben Spike var. Hangi kostümler var yorumlarda belirtin. Arkadaşlar eğer oyunda Barley'nin bütün kostümlerine bakarsanız Barley bütün kostümlerde sağ elini kullanıyor. Fakat Barley kırmızı büyücü Barley kostümünde ve de normal büyücü Barley kostümünde, yani mavi büyücü Barley kostümünde sol elini kullanıyor.
Ayakkabıyı şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım.
Fakat diğer bütün kostümlerde sağ elini kullanıyor. Buradaki fotoğraflarda görebilirsiniz. Burada arkadaşlar oyunun hikayesinde birlikte fırlatan annesi.
Şunu da alalım. Hemen.
Bunu Brawl Stars'ın kendi sayfasından da görebilirsiniz.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben
Diğerleri de arkadaşlar çanta ve başka bir şey.
büyük ihtimalle Tom'da Jesse'nin erkek kardeşi Özel özelliği ayı bırakıyor.
Hadi gerizekalı.
Bu ayının ana planına geliyoruz, ben buradan açtım.
İyice bir bakalım bence. Evet, çanta ve bilgisayar var.
Ve bu cidden olması. Arkadaşlar Google'da bir tane site buldum.
Diğerine geçelim.
Çok bir dil varmış arkadaşlar. Ve bu dil yerli Amerikalıların kullandığı bir dilmiş.
Bunda da bir tane hediye paketi ve ve aa çok tatlı.
Yani Kızılderililerin bir dili. Gördüğünüz gibi haritanın anlamı
Neyse üst kattaki pakete geçelim arkadaşlar.
Kızılderililerin çok gören Barley
Ve arkadaşlar böyle bir şey var. Aa!
Bu güzel bir karakter. iki bin on sekizde Brawl Stars görünüyor.
Arkadaşlar böyle bir bilgisayar şeyi var.
Yani şu anda otuz beş tane karakter var fakat Brawl Stars ilk duyurulduğunda toplamda on beş tane karakter vardı.
Ve burada da son paket. Bu ne? Aa çok tatlı.
yirmi tane karakterden sonra da geliyor.
Bakar mısınız?
Oyun üç sene daha böyle kalsa oyuna kırk beş tane karakter olacak.
O zaman like atmayı, abone olmayı ve zile basmayı unutmayın.
Acaba
Bay bay.
tane karakter vardı. Hepsi birbirinden güzel.
Öpüyorum sizi.
on beş karakter.